Yanı başımızda savaş var. Şimdi bak bundan bile linç yenilebilir mesela. Yani acaba Gazze mi önemli yoksa bu sokak hayvanları ile ilgili yasa tasarısı mı önemli filan diye bunu konuşmaya kalksam bile linç edilebilir. Hiç korkmuyorum ben. Hiç korkmuyorum. Bir şeyle ilgili Richard'da anlattığımız ötekilik, sığınmacılık meselesiyle ilgili bir röportaj vermiştim Anadolu Ajansı'na.
Hı hı. Hı hı.
O da yayınladılar, paylaştılar filan. Aa, bir baktım 3 gün Twitter'da Trending Topic'te bir numara oldum. Niye oluyorum diyorum. Yani ne yaptım? Kötü bir şey de söylemedim filan.
Kadınlara ekonomik özgürlüğünü versen %95'i boşanır Türkiye'de. Ekonomik şartlardan kaynaklı boşanmalar olamıyor. Yani kadın ekonomik gücü olmadığı için mecburen şey yapıyor. Yani baktığın zaman çoğu insan çok mutsuz. Çoğu evli. Herkes evli 20-30 yıllık. Herkes mutsuz. Birçoğunun sevgilisi var. Nasıl olacak bu iş? Yani o konfor alanını hiç kimse kaybetmek istemiyor.
Bizi en çok etkileyen çok saçmaydı bence. İşte Kastamonu Havalimanı küçük demişti Özgür.
Evet. <laughs>
E
O yüzden bayağı hani biz tehditler almıştık.
Evet, oradan çok ciddi sıkıntılar yaşadım.
nasıl yani? Kastamonular mı buna alındılar?
Evet, havalimanlarına küçük dediğimiz için.
Evet.
Askerliğini orada yapmıştı Özgür. Sen anlat tabii. Sen daha hakimsin aslında, ben <laughs> bilemiyorum.
Ya o şehircilikle alakalı bir şey aslında. Hani o şehri sahiplenmek için biraz biz zan altında kaldık.
Hı hı.
Ciddi eleştiriler oldu. Hani akrabalarıma ulaşanlar, tehdit edenler.
İyi de bir şehrin havaalanını küçük bulmak o şehrin gelişimi için aslında
Evet.
Güzel bir şey.
güzel bir şeydir yani. Hani ben bu şehrin daha iyi bir havaalanına layık olduğunu düşünüyorum beyanı değil midir bu yani?
Evet. Evet, katılıyorum.
Ya kısmen tabii bu belirli bir seviyedeki insanların algılayabileceği.
Yani.
<laughs>